Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün GTA San Andreas'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne yapmıştık? Bu bizim polisin <coughs> görevine gittiydik. Orada işte birini öldür dedi, kanıt getir dedi. Biz de yaptık öyle görevi. Ondan sonra başka ne yaptık lan, dur. Ha, bu Caesar aramıştı bizi, kuzenim var demişti, git demişti. Onunla buluş falan demişti. İşte biz de gittik öyle. Şimdi şuradan bir çelik yelek alayım çünkü zırhım bayağı azalmış. Ne olur ne olmaz diye zırh alayım.
It's all fresh out of the crate.
Aa, tüfek gelmiş. Ha, şu şey. Neyse dur şimdi çelik yelek alalım bakalım bir tane. 11.000 paramız var zaten, zenginiz.
Have fun.
Biraz daha görev yapıp fazla fazla para gelirse çok güzel olacak abi.
The revolution is coming.
Ya beleşe görev yapıyoruz. Bu nedir ya? Neyse şu tüfek var Allah'tan şu. Ha, bir de şey yapmıştık en son. Şey çalmıştık. Ne oluyor lan artık? Ha, biçer döver çalmıştık, bizim Turut abimiz istemişti. Ondan da o tüfek çıkmıştı. O görevdeki o bize saldıran insanlar. Abi dur şimdi şu motoru şöyle koy da. Şöyle park edeyim. Bakalım Caesar ne istiyor? Sürgündeki kral. Ne yapıyorsun lan kız kardeşim?
Hey, Carl.
How you doing, sis?
Aha.
This ain't over, man. I did this to take care of my woman. But now I'm gonna head straight back home and I'm gonna cap me some fucking dope dealers.
Vuramazsa çünkü çok kalabalıklar.
Hey, look, you going to the barrio with that Big Willie bullshit, and you gonna get shrimped.
And I ain't losing you over no macho bullshit.
Hey, relax, man.
Oğlum oraya gidersen vururlar lan seni.
It's gonna get handled when it's time.
We already know who the fucking bad guys are, man. Your stinking Grove Street brother Smoke and those Chota pigs Tenpenny and Pulaski.
Ha, onlar ibne işte.
Smoke, he's a pusher, man.
No, no, not Smoke. He might mess with Crash, but he don't mess with no Yay.
Come on, CJ, how you think he got that new house, huh?
Ha, o da doğru, bak doğru söylüyor.
Just let that grow for life bullshit go and take a look around you.
Zengin oldu, biz burada sürünüyoruz.
Word on the street is twice a week. Smoke sends a car out to San Fierro and the trunk comes back full of white.
Shit. I gotta keep my eye on the highway to San Fierro. Maybe I'll see something. Just lay low and I'll be back.
Geri döneceğiz ya, döneriz de. Ama şimdi biz haklıyız bir daha gitsen vurur bunlar ama.
Hello?
Where'd you been, asshole? Why don't you call, eh?
Aha, ne oluyor lan?
Well, I was just about to call you, but...
Katerina değil mi lan bu?
Liar! You've been hanging out with those stinking putas!
No, if you just let me...
Silence! Get up here! We've got places to rob.
Ya bu da manyak soyacağım hocam.
Look, I'm in the middle of some shit right
Ha, Katerina görevi geldi. Dur abi, şu haritada niye işaretlenmiş her şey vardı. Ya şimdi biz de haklıyız ama şimdi bir daha Grove Street'e falan giderlerse bizim Caesar ölür orada, kaç bin kaç milyonlarca balla vardır, Vagos vardır. Şeyin dediği de doğru ama Kendall'ın dedi bu evleri nasıl aldı dedi Smoke dedi o zaman. O zaman torbacı değilse nasıl aldı bu evleri falan dedi. Smoke vuracağız yani abi ama Smoke nerede şu an, ne yapıyor bilmiyoruz. Sadece San Fierro'ya araba gönderiyormuş. Neyse şu Katerina'nın yanına bir gideyim ben ya. Bu da neymiş soyacağımız yerler, ananı avradını, dur. Dur dur, motor gitme, motor gitme. Hayır hayır, gitme gitme. Dur dur gitme. Anasınınkine gitti. Anasınınkine gitti motor birader. Ha şu yoldan gidelim. Karşımıza Slenderman falan çıkmazsa çok güzel olur biliyor musun? Çünkü bazen GTA San Andreas'ta mod kurup yapıyorlardı aslında, değil mi? Neyse dur, şu aptal Katarina'nın yanına gidelim. Sevmiyorum bunu da. Mal mal egoist egoist kendini erkek Fatma lan. Hayda. Keşke Rıpaza'yla gideydik ha. Amına. Keşke Rıpaza'yla gideydik. Nerede bunun evi? Oo, nerede oğlum bunun evi? Dur bekle, C'yi ben mi görmüyorum bir tek? Oha oha birader. Dur dur abi, geri dön geri. Geri dön geri geri dur. <laughs> Dur bekle. Dön geri abi, dön dön. Dur nehire de girme. Yol neredeydi lan bizim burada? Ha dur şuradan gidecek. Dur anasınınkindeymiş, ben onu yakın zannettim. Ha şey var lan orada, ATV mi ATM mi ne oluyor? Ha ATM. Dur abi biz oraya Rıpaza'yla gidelim. O ne oğlum anasınınkinde? Ben daha yakın zannettim. Araba verin lan bana. Ha şurada araba var. Arabayı alayım. Bin abi, dur hemen hile aktif hale getirelim. Buraya pas. Ha. Tamam. Kardeş çık. Benim dur yükselmem lazım bir yerden. Şuradan yükseleyim. Ha tamam. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ya bu yine buraya girdi. Anasını satayım. Oğlum bu F3 tuşunu ben değiştireceğim ya. Bu ne? Hadi lan. Allah dur dur dur. Evet, tamam güzel güzeldir araba. Abi çok uzak lan şeyin yeri. Bizim Katerina. Bayağı uzak. Neyse gidelim bakalım.
Aman abi. Şurada da şey var, tır şeyi var ya. İlk görevden tanker çalmıştık ya Katalina'yla. Hadi bakalım, geliyoruz neredeyse. O bununla nerede? Dağ bina. Heh, geldik. Dur lan yavaşla, dur dur dön dön dön. Allah için dön, Allah için dön. Ne yapayım seni? Oğlum araba sürükleniyor, ben de iniyorum ama. Neyse dur şu pasa. Tamam geldim lan salak. Nerede bunun evi? Ha burada. Kürek var evinin içinde. Aman oğlum. Hazır böyle gelmişken şu oyunu bir kaydedeyim. Ne olur ne olmaz. İlk temel.
Hey, Catalina, baby, it's me, Carl J.
Ha ben buraya geçerim abi.
Hey, what we got left?
Are you stupid? Did you forget already? The bank in Palomino Creek, the liquor store in Blueberry, or the betting shop in Montgomery.
Dur dur, burada sıkıntılı olaylar oluyordu galiba veya başka şey de mi? Neyse geçtik ama.
Okay, well, this time we gonna do it
Dur hangisi yakın ona gidelim. Arkadaki daha yakın ha, yoldan çıkıyor ya.
real chill. No crazy psycho shit, baby.
Arkadakine gidelim.
Speak for yourself, soft boy.
Hem yoldan şey oluyor ya. Bunun arabası da güzelmiş ha.
Today, I feel like killing all the men I meet.
Oraya niye geçtim?
Oh, baby.
Don't worry, I make an exception for some of the men in my life.
Orada sıkıntılı bir sahne vardı galiba.
Now drive faster!
Veya diğerinde miydi? Neyse geçtik artık. Bizim araba da buraya var ama.
Ooh! <laughs>
Ha yola hadi lan. Katerina ne mal bir arabam var. Çıkamıyor daha şeye. Şuradan uçar mı lan bu araba? Hop dönmez değil mi ters?
Carl, my tummy feels strange.
Dönmez dönmez dönmez. Yok ben biliyorum abi dönmez. Hadi yiyorsa dönsün yiyorsa.
Hey!
Nereye geldik lan? Yerel içki dükkanı. Ha buraya mı soyacağız?
This place will be a walk in the park.
You mean like the last place?
Who are these cowboy assholes?
Hang back a while, see what's what.
Bunlar da kim lan? Aha çalıyorlar. Hayda bunlar soygun yapıyor.
We got the cash. Let's get out of here.
Those maricon bastards have our money!
Bizim de onlardan bir yere binmemiz lazım.
That's my money! Bleed, stupid motherfucker!
Aha.
Carl, you drive, I'll shoot! Let's go!
Tamam alsan oğlum şu şeyi de.
Yeehaw!
Bekle bunlar nereden gitti? Şuradan. Ha ibneler kaçıyor bak. Bende de Uzi var, tararız.
They're making fools of us!
Geberin lan.
Dur bekle, şunların arkasına biraz geçeyim ha. Atla lan sen.
You want some too, huh?
Ölmüyor kanki bu. Ha biri gitti. Çantayı alacağız dur.
Your pathetic driving is helping them escape.
Acınası mı sürüyorum salak? Polise takıldı zaten peşimize. Diğeri de canı çok az kaldı diğerinin.
Keep up with them!
Yetiştim yetiştim. Dur şu sağdakine gideceğim. Ama bu da nasıl bir şey ya? Şu salağa gideceğim dur.
Faster, you fool!
Oh!
Abicim nasıl bir şey bu ya? Sola sola gidiyorum, sağa dönüyor.
Idiota! Idiota, Carl, idiota! You're driving like an old lady!
Ya sen de bir sus be kadın be. Dur yakaladım bak izle.
Yeah, I really like...
Ama salak sık lan şunlara salak.
Stop shooting that thing right next to my ear.
Kanka bunlar gebermiyor ya. Heh.
I adore that sound of flesh-eating metal.
Aldım aldım, çantayı da aldım. Dur son gerizekalı kaldı.
Floor it, CJ, floor it!
Kökle CJ kökle. Oğlum CJ nereye sıkıyorsun lan? Bekle dur yavaş. Yavaş.
Oh.
Amına koyayım yavaş yavaş. Abi ben bu kadar hayatımda saçma şey görmedim ha.
Useless cabron! I've met pigs that can drive faster.
Allah nasıl? Frene basıyorum sağa sola gidiyor motor ya.
Carl, you are too slow. I'm very fucking shit.
Ya sen de sus sus sıçacağım ağzına. Aptallar nereden uçuyorlar? Biz de uçacağız. Go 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 go. Ya salak sen de şuna sık lan. Mermim bitecek. Ha dur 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 dur. Bas hadi bas bas bas.
Watch my damn head, bitch.
Ha öldü. Oh be. Katalina'nın gizlenme yerine. Ha. Bununla gidemeyiz abi. Dur dur dur. Bana şu arabayı ver. Ama gel lan gel gel.
Back to Fern Ridge, Carl.
Abla sen salak mısın?
What the hell's the matter with you, boy?
Buna. Dur siktir git.
You're fucking psycho.
All you little men are scared of strong women.
Ya bak.
If we're passionate, you say we're crazy.
Amına koyacağım lan.
If we're upset, you say we're hysterical.
Gel gel bin.
We sleep with men, we're sluts. If we don't put out, we're frigid bitches.
O araba şeyle gidemeyiz çünkü 2 saat.
Who you calling little men? You went berserk back there.
That was just another day at the office. You can't stand the heat, go put your tiny balls in the freezer.
Tiny balls.
Ha, dur köprüden geçmemiz gerekecek.
Now just wait a minute.
Enough! Just shut up and drive. I'm counting the fucking money.
Salak Catalina ya, manyak manyak işler yaptırıyor bize.
What's your problem, homie?
Ananı. Hemen gidelim şuraya. İyi yaptık bari görevi ya. Az daha başarısız oluyorduk. Dur şu salay hayvan bahçesine geri götüreyim.
I ask you to drive, and you fuck about.
Hayvan evine geri götüreyim. Ona öyle şey gibi, korku evi gibi. Korku evi gibi ev yapmış kendine ama. Aslında bir şeyle daha iyi giderdik la galiba diye bunu ettik. Neyse geldik en azından. Ya aşağıda kaldı bu yolu ya. Şimdi oradan atlasam araba ters dönebilir ve patlayabiliriz.
Come on, Carl.
Hiç risk almayalım. Mal mal konuştu zaten 2 saat. Para ver para. Para ver lan.
See you soon, handsome. Next time we play really rough.
Yeah, that's cool, but we can also play for some real money. I got some money to, well, it's a long story, but I need some serious paper fast.
You come and see me again soon. We rob a real bank.
Ne yapalım, soyarız soyarız. Baksana korku evi gibi evi var ama. Oo, 1000 dolar. Ama oyunu bir kaydedelim bir daha. Ondan sonra yine göreve gidelim bizim şeyin Catalina'nın. Ya da bir onun görevi var ha. Neyse gel lan. Ha, asıl sahne buydu ha.
Hey, Catalina, it's Carl. Come on, let's go. We got banks to rob, baby.
Dur dur abi, ben buraya da geçeyim de.
How was it?
Different.
Hatta bak konuşmalardan
I knew you would like it.
Look, baby, I thought we was gonna make some serious paper.
belli. Daha deminki değilmiş ya. Keşke geçmeseydim daha deminkini.
I'm starting to get really bored of you.
I just need the money.
And I'm just a cheap fuck? A whore you don't even pay?
No, I didn't say that.
Carl, I say I'm in love with you, and you act like I'm an idiot.
Hadi gidelim abi. O sahneyi bilerek geçtim çünkü şeyi o ya.
I see the way you look at other women. I know you're kind, Carl. I am serious. I will kill you if you ever mess around. I will castrate you first, then I will make you eat them.
Ya şurası yakınmış, hemen şuraya gidelim.
Enough! I need some fucking money.
Carl?
Bütün engellere karşı.
You wanna rob a betting shop?
Yeah, do you know man enough? Here, Carl.
Satchel charges?
Ver lan.
Where the hell'd you get them?
Dükkana gir. Bombayla girdim.
Open the back room door or I blow your fucking face off! Leave the panic button or I'll kill your children too!
I warned you, you stupid bitch! Stupid fucking bitch!
Aha vurdu.
Now I kill you! Eat my shit!
Hatta bombasını kapıya fırlatıyorduk değil mi bunu? Tamam dur, patlatıyorum. Patlatıyorum Katerina.
Go! Get in there and open the safe!
Of gitti her şey adam.
Stop playing with your balls and hurry up!
Şimdi şuna fırlatacağız. Patlattım patlattım. Patlattık. Oo para bak.
Okay, I got it.
About fucking time! You're a fucking sloth!
Ne sandın yor. Neyse.
Whatever, let's roll.
Hadi gidelim, hadi gidelim.
Get in the fucking car!
Biniyorum biniyorum. Oha kaç yıldız oldu ama.
Ain't no one paid your ass up yet, huh?
Oha oğlum bu spreyci diye bizi nereye götürecek? Şurasıymış la, yakınmış.
Idiota pigs!
Şuradan gideriz.
What you want?
Şuradan gidelim. Aranma seviyesi de gitsin. E zaten gidiyor ki baksana, hemen süre süre gidiyor. Ha yok gitmiyormuş. Gidiyor gibi oldu daha demin.
I kill all of you police dogs! I've killed hundreds of pigs like you!
Çık vur lan şunu, patlattı lan arabayı manyak.
Eat it, you fucking perro!
You think I'm a bitch or something?
Oo koydum vallahi polis arabasına bir tane.
I hope it hurts!
Bas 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 bas.
I hope it takes you long to die!
Dur geldik abi spreyci. Geldik geldik, şurada hemen boyatalım. Parayı yine ben ödeyeceğim. Neyse zaten zenginiz ama.
Get us back to the hideout!
Tamam nereye gidiyoruz? Bunu yine malikanesine mi? Hayır. Şöyle tamam şuradan gideriz.
Take me home, Carl!
Okay, look, but we gotta talk about something.
What? What do I have to say to you?
You're a great girl and all, but you gotta calm down. I know some cold-blooded cats wouldn't act like you.
Bence de bence de.
Oh, you get given a lioness and you want a pussycat? Whip.
No, I just want...
Do you know why I act like this?
No.
I'm in love, Carl. A woman's heart is a tempestuous place, and you will break my heart.
Aha.
Sometimes I want to kill us both.
Please, don't do that. Just relax a little.
Ya yine yanlış yerden girdi. Biz geldik. Sürüş yeteneği de arttı ananın.
You impress me, Carl Johnson. Here's your cut, big man.
Ne sandın oğlum? Ver ver.
Şurada bir sıfır çizelim. Sonra gidelim yine göreve. Dur abi girelim bakalım. Catalina'nın yeni görevi. Mükemmel çift. Oha.
Asshole!
Ne oluyor lan?
Damn, what I do now?
You all the fucking same, eh? I see it on television, I read it in books, I hear it in music.
Ne oldu lan yine?
You all the same. Fuck this, fuck that. Well, fuck you!
Baby, I'm sorry.
I gave to you as a woman. No! No more! From now on, we just business partners, okay?
Hey, if that's how you want it, but I mean, you breaking my heart.
I'm warning you. I'm in a really bad fucking mood. Today, I kill everybody who fucks with me. Especially you. Move!
Ne olmuş ya buna?
I feel good today, like a woman reborn.
Cool, maybe you won't go berserk, huh?
Oh, I go berserk, but not until I really...
Yine mi soyacak bir yer be? Ha şey.
Oh, well, that's a relief to hear.
Perhaps this time no cowboy motherfuckers will get in our way.
Şu gitmediğimiz yer değil mi?
Amen
Aa şuradan yola
to that.
Come on, drive.
çıkar gideriz buraya.
What's wrong?
Nothing, I just hate men.
Well, give me a break.
Here's your break. Your break is you're not on my barbecue being eaten.
Erkeklerden nefret ediyor. Ben de senden nefret ediyorum lan.
Well, that's one way of looking at shit, I suppose.
Now, try to be a man this time.
Allah geçirdik bir tane halde
Drive, lover. Carl, you have to be fast and totally ruthless.
Hadi bakalım gidelim soyalım şuraya da, zaten son görev galiba ya.
Not fucking about like in the betting shop.
Catalina'nın.
What?
İnşallah son görevidir çünkü çok da sevmiyorum bunun
If you hadn't started busting, things would have been sweet.
They had to die because you were slow and stupid.
görevlerini.
Like a big fat brat that eats chocolates while his father gives nothing to his stepdaughter but stale bread.
2 dakikada geldik la. Aman abi.
What? Where'd that come from?
Ha buraya soyacağız bu sefer.
Enough! I'm not speaking to you anymore. You're on crowd control, so don't take any shit.
Küçük küçük kasaba bankası.
Yes'm, Miss Catalina, miss.
Emredersin lan.
Don't even think about doing anything, motherfucker.
Hand over every last dollar! Now, bitch! I'm going to empty the safe. Keep these idiots covered.
All right, you heard the lady. No heroic shit.
Elindeki silahı bırak lan.
It's only a little gun.
Aha.
Oh, shit!
Aha ama.
See? I give you one simple job!
Oğlum silah çekti, ben ne yapayım? Dur alayım silahını bari.
Idiota!
Silah çekti aga.
Attention all units. Some psychos are robbing the bank in Palomino Creek.
Shit! I just bought another donut. Don't criminals have any consideration?
We can collect that bribe later. Might as well go and take a look.
Bakmayın bakmayın. Çörek iyi.
Çıktılar yola.
We know you're in there. The game's up. Come on out. Come out. Real peaceable like.
Aha.
Smash the ATMs and get as much cash as possible.
Give up.
You punk ass popo bitches.
You're surrounded.
Quick!
That's
Ver
We haven't much
GSF,
ver aldım.
time!
fool.
Oha kaç dolar lan? Kaç dolar?
You motherfucking fool!
Alıyorum hiç gelmiyor ki.
Better take the back door.
Life a bitch, huh?
Ha.
Follow me!
Follow me, takip ediyorum seni.
Hey, yo back.
Ananı avradını.
Cops, take cover!
Thought you might try the back way. We were waiting for you.
Oh, you hard, huh? Oh.
Arkadan biri mi sıkıyor ha?
Cover me!
Aman.
He's going down!
Bekle Uzi ile sıkayım ben bunu.
Get the army, I'm a fucking maniac.
Salak bir polisi vuramadın lan, şunu yapacağım.
Give up! You're surrounded!
Look out, Carl!
You wanna roll fool?
Tara tara tara. Helikopter bile geldi ya.
I got a headshot on you, tough guy.
Ne manyak bir iş bu.
Pick it up a little, you retarded asshole! Look out, Carl!
This is heli support. I'm about to take the suspect down.
Salak koş lan, nereye gideceğiz? Anası.
Keep going!
Lan mal gelsene, ne pusuyorsun ha?
Why do I have to do all of the shooting? 'Cause I'm a pacifist. Kill him!
Helikopter tepedeler zaten. Aha. Hayda.
You two, freeze!
Grab a bike and follow me! Do you think you can keep up with a real woman?
Tamam ediyorum hadi.
What's keeping you?
Atla lan. Aha bir tane salak gitti ama. Dur düşeceğim düşeceğim ha. Aa, ooo. Çok fena koydum ha.
Are you afraid of speed, Carl?
Ya korkmuyorum. Gayet de şeyim yani. Oğlum Los Santos'ta çete işlerinde şey yapmışım.
Stop getting lost!
Hala bana korkak korkak diyor. Kralıyız lan biz. Neyse dur abi şunu takip edeyim ya. Oha oha lan salak düştü lan. Gel gel. Bin lan arkama.
Take me home now, big man.
How we
Spreye mi gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Ha bunun evine gideceğiz. Şu sola soldan gideceğiz.
do?
Is that all you care about? Money?
No, but I really need to pay.
You revolt me. You make my skin crawl.
Well, I ain't crazy about you either.
That's just it. How little you know.
Ne manyak görevleri var bununla ya.
Don't talk. Let us enjoy the peace and quiet. Come on, Carl, move it!
Dur dur gidiyoruz be salak.
Geldik işte, Allah Allah, ne panik yaptın ya. Ha.
There you go.
Thanks.
One day, Carl Johnson, you will realize she truly loved me, and your heart will break in two. But you are more like the spiny lizard than a man.
Ha sektir lan.
Goodbye.
Goodbye. Para ver para. O onu avradını 10.000 dolar verdi la. Wow. Arkadaşlar birkaç dakika olmuş, ona bakacağım, hemen geliyorum. Arkadaşlar 24 dakika olmuş. Burada videoyu bitireceğiz. Oyunu kaydedip, ama ilk önce telefon çalacak herhalde çünkü görev yok. Ben şu an telefon çalacak mı diye bekliyorum da aynen çaldı.
Hey, Holmes, I've been busy.
Caesar, what's up?
Aha Caesar.
I can smell nitrous oxide from a mile off. Racing, my friend. Cars, not beautiful cars, but fast, man, fast.
Ha. Fast man fast.
What are you talking about?
Street racers from San Fierro. They meet out here to tear up the blacktop. No chota, no chota choppers. You want to make some money?
Does the Pope shit in the woods?
Why you keep asking me that, Holmes? I told you, I don't know. Where the Holiness does his business is his business. Just get a fast car and meet me in Kendl just south of Montgomery.
Sorduğu şeye bak.
See you, man.
Aha Catalina'nın arabasını alırım ha. Vallahi alırım, dur bekle. Nerede? Ha, yakınmıştı zaten. Alırım lan bunun arabasını ama ilk önce kaydedelim oyunu. Zaten bunu da burada bitireceğiz bölümü. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Burada videoyu bitiriyorum. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdilik hoşçakalın ve bay bay.